Meme ucunuzda, kahverengi alanınızda yani areolanızdaki tümseklerin neden var olduğunu hiç düşündünüz mü? Hadi gelin size bunu anlatmak istiyorum bugün. Bu tümsekler ve areolanız, kahverengi alanınız gebeliğinizde ve emzirme döneminizde belirginleşiyor. Peki ne işe yarıyor bunlar? İçerisinde düz kas hücreleri var. Bunlar kasılarak bebeğin meme ucunu daha rahat kavramasını sağlıyor. Ve bunlar aslında bir salgı bezi, bir salgı üretiyorlar. Bu salgı ne işe yarıyor? Meme ucunu nemlendirerek hem enfeksiyonlardan koruyor hem de kuruluk ve tahrişten koruyor. Aynı zamanda bu ürettikleri salgı başka bir vücut sıvımıza çok benziyor. Hangi sıvı? Bebeğin anne karnında 9 ay boyunca temas ettiği, içinde yüzdüğü amniyotik sıvıya çok çok benziyor. Bu nedenle bebek doğduktan sonra meme ucundaki o Montgomery bezlerinin salgısıyla meme ucuna doğru yönelme hareketi gösteriyor ve memeyi kavraması daha kolay oluyor. Bir de bebeğiniz memeyi tuttuğu zaman tam burnunun ucuna bu Montgomery bezleri denk geliyor. Yine amniyotik sıvıya çok benzeyen bir kokuyla temas ediyor ve bu ona kendini güvende hissettiriyor. Bu nedenle bebeğinizin sürekli memenizde ve kucağınızda olması da çok normal. İşte tam olarak yine bu nedenle silikon uç kullanmayalım istiyoruz. Montgomery bezinizle yani areolanızla arada bir bariyer olmasını istiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı günler dilerim.